Merhaba arkadaşlar. Son 5-6 gün, 7 gün yani bir haftadır yağışlı. Köyde yağmurlar bol. Bu yağmurlar aslında çayırlar için çok güzel oldu. Normalde bu mevsimde yağmur fazla yağmıyor. Çok hem çayırlar için hem de hayvanların otlayacağı mera için bu yağmurun yağması çok bereketli oldu maşallah. Şimdi biz demirlerimizi bugün cumartesi yaptıracağız diye söyledik. Bizim üst yolumuz geçen günde bahsettiğimiz gibi üst yol iptal. Yani orada acayip derecede bir çamur var. Arabalar gelip gidemiyor. Gitse bile batar büyük bir ihtimal. O yüzden Ali abi, demircimiz Ali abi aşağı yoldan gelecek. Ben de onu buraya kadar geldim çünkü buradan biraz yollar karışık. Yolları bilmiyor. Ben de buraya kadar geldim. Ali abi birazdan gelmek üzere. Ali abi arkama takılacak. Köye kadar gideceğiz. Köyde yağmur durumu ne olacak bilmiyoruz. Yani yeri gelirse yağmurun altında çalışacağız. Çünkü artık geç kalmaya başladık. Bir dahaki haftaya kadar yağış gösteriyor. O yüzden bu şekilde yapmaya çalışacağız. Aha, sen nereden çıktın? Gel. Gel. Küçük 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 küçük. Ali abi birazdan gelecek. Ali abiyi alacağım. Köye doğru gideceğiz. Sen ne yapıyorsun burada? Yolda gezme, yolda gezme. Tehlikeli. Yolda gezme. Gel. Bu yollarda bazen köpekler yola çıkıyor. Allah korusun kazalar meydana geliyor. Ali abiye konum attım. Tam bu bulunduğum noktadan. Tahminen bir 5-10 dakika içinde buraya gelecek. 5-10 dakikadan daha kısa sürdü. 2 dakika içinde geldi. Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz kardeşim. Demirlerimiz bunlar. Jeneratörü de getirdi çünkü orada elektrik yok. Orada yapacağız. Şimdi bunları arkadaşlar monte edeceğiz. Köye doğru yola çıkalım. Abi tekerlekler nasıl? Lastikler.
Arkalar iyi de.
Arkalar iyi. İyi çıkar çıkar.
Evet.
Sıkıntı yok o kadar.
Tamam.
Beni takip edeceksin abi.
Tamam.
Köye kadar gideceğiz. Yaklaşık bir 20-25 dakikalık yolumuz var. Evet, araba çıkmaya çalışıyor. Şurası çok kötü. İşte böyle sıkıntılar çekiyoruz arkadaşlar. Çok kısa bir yer. Şu kadarcık bir alan. Yağmur yağdığı zaman kötü duruma geliyor. Tekrar deniyor. Evet çıktı.
Evet, sağ salim geldik arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Yollar tabii ki kötüleşiyor. Bu kapımız. Bundan kapı yapacağız. Şu profiller boyasız olduğu için biz bunları sonra şu renge boyayacağız. Birbirlerine uyum sağlayacak bir renge boyayacağız. Kapı gördüğünüz gibi bu şekilde buraya yapılacak. Boyunu özellikle 2 metre istedim. Bakın bunlar da kafeslerimiz.
Bir taraftan bakarak mı gidelim usta?
Gördüğünüz gibi çok sağlam ve güzel oluyor. Ali abimiz de bu işin ustası. Hoş geldin Ali abi.
Hoş gördük.
Evet, kapıları güzel ayarlamışsın. Kapıların ölçüsünü vermemiştik. Evet, kapıları tam normal bir şekilde ayarlamışsın.
Herkes.
Şeyleri de şunları şey yapmışsın.
Tamam. Şöyle vuracaksın ki ezilmeye, tamam.
Evet, yükseklik de iyi. Atlayamazlar, çıkamazlar. Evet. Şimdi bu işlemler yapılacak. Bu arada Ali abi Azap'ı çok seviyor. Ben bir gideyim Azap'ı alayım geleyim.
Evet.
Bir Azap'ı yakından gör.
Onun için geldik.
Evet. <laughs> Şimdi gideyim Azap'ı alayım geleyim. Annem de bir şeyler... Burada ne kadar işiniz var abi? Ortalama.
Bir 2 saat sürer herhalde.
Tamam, annem de bir şeyler hazırlasın. Bir çay, bir şeyler de yiyelim.
Hı hı.
Ben gideyim Azap'ı alayım geleyim. Jeneratörünü getirmişsin, iyi. Bu neyle, benzinle mi çalışıyor? Dizel. Vay, iyi. Evet, burada kaynak işleri yapılacak, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Gayet güzel oldu.
O da azapa dayanırsa bakalım.
Çatı kaldı. Nasıl? Azapa mı?
Demirler azapa dayanır.
<laughs> Şu saclarımız burada. Şu arka kısma çatı yapılacak. Kafesler de geldi. Kafesler bugün bitecek. Sadece çatı kaldı. Yağmurun durumuna göre çatıyı hemen bir an önce yapacağız. Bakın gayet nasıl çekiliyor? Heh, böyle. Aynen öyle işte, böyle kapımız çok güzel bir şekilde yapıldı. Artık Zalo Reis düşünsün. Biz şimdi gidelim, Azap'ı alalım gelelim. Atla Ali abi seni bir görsün. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Evet, kafesler hepsi yerine oturtuldu. Sağlamlaştırılacak, monte edilecek. Gel Azap. Tuvaletini yapıyor. İçeride hayatta yapmaz.
O betonlardan çivi çak, ortalardan da karşıdan karşıya geçir, kaynak bırak.
Gel Azap.
Usta, yuvarla düz yap ya.
Evet, yükseklik sizce yeterli mi? Buradan köpek kolay kolay çıkamaz. Bahçe telleri ve profillerle bu tam oturmamış, fazla oynamayalım. Bu profiller boyanacak.
Matkabı da getir.
Evet, şimdi baktığınız zaman gerçekten alanın büyük olduğu daha çok ortaya çıktı.
Şazlı'yı getir, şazlıyı.
Evet, Azap hala tuvaletini yapıyor.
O yanına çıkar, aha, aynı. Ama o kadar akıllı, o kadar çok bir hayvan.
Bunun bacısı da vardı. Yalova'da bunlar ikisini de çaldı. Bunları da çaldı. Maşallah.
Azap hadi gel.
Çok güzel. Asil hayvan abi, bak yerine pislemem.
Evet. Ve o kadar kendini tutmuş yani, belli.
Asil. Aynen.
Gel oğlum. Gel. Gel çağır abi bakalım.
Gel. Hoş. Oy oy. O çengellerin olması kötü ama. Canlısı daha güzel.
Daha büyük değil mi? Evet.
Canlısı daha güzel. Yani şimdi şeylerden, doktorluktan daha güzel.
8 gün. Hayvan nereye gidiyor? Ne yaptı?
Şuraya Azap yazmıştık. Üstüne profil geldi. Demek ki Yaman haklıymış. Oo, düşüyor. Düşüyor. Baba tutsana.
Şeyde yerlerde sıkıştırdım ben.
Eyvah. Ya ağırlık bindi üstüme. Heh, şöyle dursun.
Daya kalsın, daya kalsın, hallederim.
Tamam.
Dokunma, bunun üstüne gelir.
Evet.
Yakın durma. Konuş. Ne oldu lan?
Abi bu renkte yeşil renk bulabilir miyiz Ali abi?
Tabii tabii.
Fırçayla boyayacağız.
Evet, keyfe bak keyfe.
Sprey peki yapabilir miyiz?
Sprey de ruloyla vursan biraz daha kalın alır. Spreyin boyası ince düşer.
Tamam.
Ruloyla vursan biraz daha güçlü, daha kalın boya, daha sağlıklı olur.
Tamam abi. Onu ruloya alacağız.
Evet.
İnce işçilik yavaş yavaş.
Gel gel gel. Nasıl da ses yapıyor?
Azap mekanına gidiyor.
Çok güzel ya. Ay.
Genelde hep öyle. Videolarda daha küçük görünüyor. Yani canlı görünce
Aynen aynen. Yok canlısı daha yani asil hayvan abi.
evet.
Şeyinden belli ya.
Nasıl mekan, güzel mi abi?
Güzel. Güzel.
Burayı çevirdik.
Ya çevirmişsen de bayağı emek. Vallahi helal olsun.
Evet. Çok büyük yer yaptık.
Aynen. Çok güzel abi.
Yani yarın öbür gün olursa bu kafesler mesela biraz daha böyle devam edebilir.
Allah gönlüne göre versin.
Evet.
Yani bu işte emek versen ya.
5 tane 10 tane daha ekleyebiliriz. Sağ olasın abim benim. Teşekkürler.
Yani yer ortam olarak bu hayvanlarla burada uğraşmak çok zor.
Evet.
Helal olsun, ne diyeyim ben sana.
Yukarıya da ev yapacağız. Ama ev galiba kardeşimin düğününden sonraya kalacak. Eylül, Ağustos'tan sonra Eylül ayında.
İnşallah.
Malzemeleri getireceğiz. Hemen oraya da bir ev yapacağız.
İnşallah.
Prefabrik şey yaptık da prefabrik çok ısınmadım ben.
Ya kalıcı yer yapman daha iyi her zaman için.
Evet. Baba iyi, yağmur yağmıyor.
Yağmur, ben korktum. Ben geldim buraya, tahtaları falan çektim. Bayağı yağdı.
Evet. Sevke bak. Nasıl keyifleniyor hayvana.
He.
Yarın çatıları inşallah yağmur yağmasa yaparız. Herhalde 3-4 saatlik iş var. Çatılarımızı yaptıktan sonra tamamdır.
Toprak işi yok uzun süre.
Kilit aldın mı abi?
Arabada.
Tamam. Tamam, iyi yaptın. İyilerinden mi aldın?
Vallahi 150 liraya kadar kilit vardı.
Tanesi mi?
Evet.
Oo, maşallah iyiymiş.
Ben de o 20'liklerden aldım. Dedim ondan sonra bunlarla işi gör, daha sonradan şey yaparsın.
Bakayım abi kilitlere.
Aha. O kadar çeşit var ki o ben şeylerin ortalardan aldım. Gel hele gel. Gel bir hoş geldin de.
Azap gel bakalım buraya.
Bir hoş geldin dedim, daha yok.
<laughs> Oo, bunlar çok küçükler abi ya.
Küçük ama işte dediğim gibi 150 liraya kadar kilit var. Daha şey yaparsan bunları değiştirelim.
Evet, küçükler. Ne kadar bunlar? 20 lira mı?
Bunlar 20. Ya 20'den başlıyor. Sen yani 150 liraya kadar kilit var.
Evet, bunun büyüğünü almak lazım.
Tamam. Şey yaparsan bunları değiştiririm.
Tamam, onu hallederiz abi.
Ne alaka? Orada baraj var. Ne varsa baraj var.
Abi gözünü kaynak aldı, gözünü kaynak.
Ya benim gözüm kaynak çok aldı. Ben tersanede çalıştım. Kaynakçılık da yapıyordum. Bir akşam öyle bir gözlerim yandı benim. Sanki içine kum kaçmış gibi böyle.
Ben duvarın üstüne çıkacağım, sen malları ver.
Ne açabiliyorsun ne kapatabiliyorsun.
Damarlar mı şişiyormuş herhalde, öyle bir şey olmuş.
Gözlerin içine kum dolmuş gibi oluyor. Yani gözlerini açıp kapatamıyorsun. Sürekli bir şey çiziyormuş gibi.
Bir taraftan sabitlemek gerek. Oradan başlayalım.
Çiftliğimi verim abi bunu. Ver.
Arkadaşlar çok güzel oluyor ya gerçekten. Şu an çok mutluyum. Ufak tefek işlerimiz işte bazı yerlere sıva doldurulabilir. İşte şunları alacağız. Elimizde ruloyla böyle boyayacağız. Gerçekten. Bakın hem burada bir kilit hem burada bir kilit. Ayrıca hem kapıda bir kilit. O kilitler çok hoşuma gitmedi. Ya bizim burada gelip kolay kolay kimse köpeklere böyle şey durumu olamaz. Çünkü burada gece de davar oturuyorlar. Gündüz de davar oturuyorlar. Sürekli gelen gidenler bizi tanıyorlar. Ama ben yine de güvenliğimi alacağım, önlemimi alacağım.
Gel uzunlardan bir tane ver.
İkişer kilit ve kapıda bir kilit. Yani ultra güvenlik. Zaten şuralardan atlamaları biraz zor. Yani eğerler bükerler mesela diyelim şey yaparlar da. Biz gene de güvenliğimizi üst seviyeye çıkardık. Bakın karşıdan görüntü bu şekilde. Allah nasip ederse yarın öbür gün daha da iyiye gidersek şöyle bir 5 tane daha yapabiliriz. Baktınız çok daha iyi yerlere gidiyoruz. Burayı böyle komple tamamen çiftliğe çevirebiliriz. Şu anda köpek sayımız bu. Ondan dolayı 5 tane, 2, 4, 6, 8, 10 tane köpeğimiz yetecek kadar var. Diğerlerini açık bırakabiliriz. Akşamları açık bırakırız. Gezerler, koşarlar. Bu şekilde sabitleniyor.
Adam seni görmeye gelmiş. Geldin adama bir merhaba dedin. Ondan sonra düştün farenin peşine. Hep bu Zeyno alıştırdı seni. Ne yapıyorsun burada? He? Tam yerini bulmuşsunuz ha. Bak nerelere işmişler. Bak ne yapmışlar ya. Heh, fare çıkaracaksın. Öyle mi? Antika sen de mi bu işlere başladın? Sen zaten kimse sana öğretmedi. Sen kendin öğrendin bu işleri. Bakın Azap'a bakın ya. Tut. Kim?
Daha gelmeyecek. Bak yatak Ersincan'dan geldim seni gördüm. Öldü. Aferin. Koş koş. Maşallah. Yapma. Dur. Hello.
<laughs> Gezdi dolandı geldi.
Bir defa hoş geldin dedi. Ondan sonra daha gelmedi iş bir sene kadar. Nereleri kontrol etti?
Zeyno fare yakalıyor, buna veriyor.
Helal. Aslan. Tamam. Aslan. Koş. Maşallah orada çok.
Şimdi Ali abiyle işleri konuşuyoruz. İşleri hallettik.
Geldi.
Sonra dedim ki ben dedim YouTube'da video çekiyorum dedim köpeklerle.
Mekanın sahibi.
Dur dedi, ben biliyorum dedi. Azap mı dedi. Dedim evet azap. Faça mı? Faça.
Sahibini tanımadık.
Ali abi bütün köpekleri saydı bana.
<laughs>
Meğersem Ali abi bizi izleyen birisiymiş.
Evet.
Özellikle de Azap'ı da bu vesileyle çok görmek isteyen birisiymiş.
Aynen.
Bu vesileyle de geldi yakından gördü. Hem işimizi yapıyoruz hem de Azap'ı görüyor.
Evet.
Çok
Sahibini tanımadık ama Azap'ı tanıdık.
<laughs> Vallahi öyle, beni tanımıyorlar, Azap'ı tanıyorlar.
Azap'ı isminden çıkarttık. Evet. Koç koç. Maşallah. İyi kesime de gelmiş ha.
Ha kesime. <laughs> İş var işi. Fazla uzaklaşma, birazdan gideceğiz, tamam mı? Tosunum benim.
Stop, stop. Koç, koç. Ya. Mekanın sahibi kontrole mi geldi? Teftişe geldi, teftişe. Git bak bakayım yapmışlar mı? Git.
Kafeslerin demirleri bitti.
Git kontrol et, git.
Her biri yerine monte edildi. Şöyle göstereyim. Yukarıdan buraya bir sağlamlaştırma.
Geldi, geri geldi.
İçeriden aynı şekilde sağlamlaştırıldı. Çok sağlam oldu gerçekten. Aşağıdan demirler atıldı. Bu şekilde aynen böyle bütün kafesler yapıldı. Bitti galiba.
Bitti abi. Sadece dış kapı kaldı.
Tamam, şimdi evet, sıra kapımızda. Kapımızı da yapacağız. Evet, artık bir köpek kafes sistemine döndük. Çatımız kaldı. Çatı çok uzun bir iş değil. Bir günde çok rahat bir şekilde yapılır. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra kapımızda. Şey söyleniliyordu, bu içeriden böyle açılır kablar oluyor baba.
Ne?
İçeriden açılır kablar oluyor ya, böyle köpeğin kabını çıkarıp veriyorsun. Ona gerek yok.
He.
Her zaman içeride bir kova suları olacak.
Azat sen nereyi beğeniyorsun oğlum? Burayı mı beğeniyorsun?
Yemeklerini kapıyı açacağız. İçeri gireceğiz. Dökeceğiz yemeklerini. Evet, gayet sağlam oldu. Tam yeterli bir alan. Buraya çatı gelecek böyle. Bakın böyle görünüyor.
Kapıları rüzgarda bozulmuş şey yapmaz.
Evet, kapımız da bitmek üzere arkadaşlar. Sürgülü kapımızı sabitliyoruz.
Kapının koltuğu ne? Kolu ne? Havadan mı?
Yok, üstten olsun. Biraz daha aşağı doğru kardeşim şöyle. Yok, şuradan biraz daha yukarı. Heh. Ali abi böyle daha mı iyi? Sen daha iyi bilirsin.
Heh. Onlar kaldı. Bunlar da süslerimiz. Kapıya monte edeceğiz. Altın rengine boyattırdık. Şöyle biraz hafiften süs yapalım değil mi? Şu altlara beton atılacak. Buralar tamamlanacak.
Köşe
Ama yüksek ve güzel oldu.
Alt tarafta sayın abi şeyleri Eğer kumaşlı araba sokacaksan altını bırakma. Tamam. O zaman bu şekilde olduktan sonra
Hangi 136. 136.
yani kumaşlı araba sokacaksan altını bırakıyor, temel olsun,
Köşe düz mü usta kaynak diye.
Kaynak. Bir kontak kapıyı bir çalıştır. Gel Azam.
Evet, araba girebilir mi? Biraz daralttı sanki ama.
Girer, girer, girer. Girer.
Tamam.
Şu şekil sabit diye.
Dondur. Bu şekilde dondur.
Ali abiye ve rüzgar gibi çalışan ekibine, bu ekibi bozma bence abi.
Sağ ol.
Adamlar gerçekten tıkır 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 yapıp çıkıyorlar.
İş bilmek farklı.
Evet, gerçekten öyle. Ali abimizin ve arkadaşlarının eline sağlık. Kapımızı yaptık. Alt taraflara beton atılacak. Şöyle bir kapımızı açalım. Evet, sürgülü.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz abi. Biraz daha aç abi baba sonuna kadar da şeye. Heh.
Aç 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 sona kadar.
Şurayı şöyle araba girecek vaziyete getirdik. Evet, fren orada duruyor. Kafeslerimiz yapıldı. Tekrar söylediğim gibi profiller boyanacak. Sağlam ve güzel oldu. Şöyle baktığınız zaman geriye bakın bayağı sağlam, kapılardan ses geliyor. Şu bakın şöyle bayağı sağlam, demir gibi diyeceğim. Demir gibi zaten.
Hayır. Senin köpeklere dayanırsa iyi.
Yok, hiçbir şey olmaz. Bir Zavo var. Zavo öyle bir şey yaparsa daha buradan çıkacağını sanmıyorum. Yani koşup koşup demirlere vuracak halini yok kendini. Mecbur içeride kalacak.
<laughs> Zaten yıktıktan sonra komplesini yıkar çıkar herhalde. <laughs>
Burası gayet sağlam oldu. Yarın yağmurun durumuna göre geleceğiz babamla.
Sağlam.
Şu kapının altını halledeceğiz. Çatıları koyacağız. Ondan sonra köpeklerimizi içine koyacağız arkadaşlar. Tekrardan eline sağlık Ali abi.
Hayırlı olsun.
Bundan sonra demir işlerimiz sende. Gerçekten çok iyi bir esnafsın.
Sağ ol kardeşim.
Ali abi şimdi götüreceğiz yolda, yol ayrımına kadar bilmiyor. Bir de yağmur yağmadan çıkmamız lazım.
Bayağı sıkıntılı geldik.
Evet, çok sıkıntılı geldik. O kısımları aldım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kardeşim sizin de elinize sağlık. Teşekkür ederim. Birazdan çıkacağız. Çatıyı yaptıktan sonra köpeklerimiz gelecek. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Fazla naylonum var mı?
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ya o kolektörü saracak.